Makyaj benden.
Seslendirme de benden, hadi başlayalım. İlk olarak bu güzelliğimizi önce serçe parmakla bir şey yapıyor. Neden işaret parmak derken işaret parmak da giriyor. Aman Allah'ım, bütün ellerini kullanıyor bu kadın. Ne kadar da verimli. Evet, şimdi ise ver şu fırçayı arabanın trimlerini temizleyeyim dediğim şeyle gözaltı morluklarını kapatıyor. Araba olmasa da klavyem içinde alabilirim lakin hiçbir şekilde vermiyor. Daha nerelerini yapacak derken burunla karşılaştığım şokuyla karşı karşıya kaldığım bu süreçte resmen 90 dakikalık bir maç anlatıyorum. Her şeyi bu kadar hızlı yapmak zorunda değildin. Ne burunmuş arkadaş, bir türlü bitmedi. Rabbim yaratırken bile 6 günde yapıyor, bu 7 günde bitirdi makyajını burnunun. Sanırım burada inceliğiyle bir şov yaptı. Aynı bir şeyler deniyor. Neyler? He, şimdi anlaşıldı. Ben de bu yakışıklı çocuk için sabaha kadar makyaj yapardım. Şimdi hak verdim bu kadıncağıza. Şu burna, şu kaşa, şu göze bak, aman Allah'ım. Neyse, maça kaldığımız yerden devam edelim. Evet, burun mesaimiz bittikten sonra artık ek mesai olarak gözlerimize geçebiliriz. Bunu da bitirdik ve bu ne? Bu benekler ne? Allah'ım, karım benekli Ayhan'a döndü. Makyajımıza yaptığımız egzantrik dokunuşlardan sonra sonunda dudaklara gelebildik. Bakalım burada ne kadar mesai harcayacağız derken tekrardan göze geçtik. Bu ne göz aşkıymış kardeşim ya. Şimdi ise güzelliğimizi gösterme zamanı. At avrat silah üçlemesinin bulucusu bu avratı görseydi avrat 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 derdi. Bu arada siz değil, beni öpüyor.